Biyoenerji uzmanı Etibar Elciyev 2011 yılında 3 gün boyunca uyuyamaması sebebiyle vücudunda bir farklı enerji olduğunu fark etti. Daha sonra yeteneğini ispat etmek için gösteriler yapmaya başlayan Etibar Elciyev, vücuduna yapıştırdığı metal nesnelerle mıknatıs adam olarak tanınmaya başladı. İki kez Guinness Rekorlar kitabına giren Elciyev daha sonra vücudundaki enerjiyi sağlık alanında da kullanmak istedi. Burada tedavi merkezi açan Elciyev, bel fıtığı, boyun fıtığı, göz, kulak ve yürüme rahatsızlığı bulunan birçok kişiyi gerçekleştirdiği seanslarla tedavi ettiğini söylüyor.
Ben kendi enerjimi ispat etmek için, bu yeteneğimi ispat etmek için mıknatıs yeteneklerimle bir gösteriler yapmaya başladım. İlk kez 2014. senenin sonlarında dünyada mıknatıs insan olarak rekor kırdım. Daha çok gelenler bel fıtığı, boyun fıtığı. Benim bayağı söylediğim hayatta en %100, şimdi bazen soruyorlar, %100 becerdiğin bir şey varsa daha artık orada herkes sağlığına kavuşuyor. Bu balerin ayaklı çocuklardan soru geliyor. Balerin ayaklı çocuklar bildiğiniz gibi bunun tedavisi çok zor. Bunlar büyüklükte de çok gördüm ben. Parmak ucunda yürüyorlar. Ben bunları 2 ve 3 yaş arasında <clears throat> hatta bu konuda dünya rekoru kazanmak istiyorum. Balerin ayaklı çocuklarda. Yani hemen 5 dakikaya o yaştaki çocukların ayağı açılmak imkanı var. Yani benim çalışma yöntemimle. Ondan sonra bel fıtığı konusunda büyük uğurlarım var. Bir seansa 4 platin koyulacak bir kişinin bu ödemişte sağlığına kavuşmasında yardımcı oldum. Tek bir seansla geçti. Ondan sonra gözle ilgili uğurlarım var. Gözlük bırakan var. Hatta bu gördüğünüz bu odada 10 yaşında bir çocuğumuz, kız çocuğumuz tamamen kör olmuş, görmeyen bir kız çocuğumuz gördü. 44 sene duymayan bir kişinin duymasında uğurlarım var.
Çeşitli rahatsızlıklarla Etibar Elçiyev'e başvuranlarsa rahatsızlıklarının büyük oranda iyileşerek eski sağlıklı günlerine döndüklerini söylediler.
Bel tutulmam vardı akşamleyin. Buraya geldim. Çok şükür şu an hiçbir şeyim yok. Tedaviden sonra çok faydasını gördüm. Allah razı olsun.
15 yıldır bir bel fıtığım vardı. 5 tane fıtığım vardı ve boyun fıtığım vardı 2 tane.
4 tane de platin takılacaktı. 2016 pardon 2018'in 17 Haziran'ında günüm alınmıştı, ameliyat günüm. Ve bir arkadaşın sayesinde geldim. Yürüyerek çıktım. Ertesi günü işin başındayım. İşin başında olduğum tarihten bu zamana kadar da hiçbir sıkıntım olmadı. Devam etmedim bile. Gelmedim bile.
Tedavide nasıl oldu?
Tek bir seans yaptım.
Bir tek seansta bitti zaten. Bir geldim, bir gittim, bitti. Seansın devam edilecekti ama ben kendim iyi olduğum için tekrarını görmedim, gerek görmedim. Tek seansta bitti. Ne bel fıtığım ne boynumu çeviremiyordum. Ne de boyunda kol ağrım ağrıdı artık. Boyundan kola geliyordu. O da bitti.